Şu andan itibaren yaklaşık bir işte efendim 16-17 dakikamız falan var. Yani yeni bir yıla girmek için, yeni bir yıla daha adım atmak için geri sayımı az sonra başlatacağız inşallah. Yani bu yayında mı olur bilmiyorum ama bu yayında biraz daha belki başka başka şeyler konuşabiliriz. Yani başka şeyler konuşabilirim efendim. Bilmiyorum. Çok az bir şey kaldı. Yani gerçekten iyi bir yıldı bizim için. Ömürden bir sene daha sildi diyebiliriz. Yani her yıl geçtikçe yavaş yavaş ömrümüzün işte efendim sonuna doğru geliyoruz işte efendim. Yani Allah tüm herkese yardım etsin diyelim. Ülkemiz için 25 yılını <clears throat> aziz milletimiz için ve ülkemiz için hayırlı bir yıl olarak geçmesini Yüce Rabbimden temenni ediyorum. 2025 yılının 2023 yılının 6 Şubat ayının 6'sındaki gibi depremin olmadığı bir yıl olarak geçmesi Yüce Rabbimden temennimdir. Yüce Rabbimden temennim, Yüce Rabbimden temennim depremlerin olmamasıdır. Şehit sayımızın efendim azalmasıdır. Terörün yok olmasıdır yani. Terörsüz bir ülke olarak yaşamamızdır. Yüce Rabbimden bunları temenni ediyorum. Bu dileklerimle yeni yılınızı, daha doğrusu hepimizin, aziz milletimizin, ülkemizin yeni yılını en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Yeni yılımızı bu vesileyle en içten dileklerimle tebrik ediyor ve kutluyorum. Allah hepimizin gerçekten birliğini, beraberliğini her daim etsin değerli gönül dostlar. Sizler iyi ki varsınız. Sizler, herkes iyi ki var diyelim. 2025 için yeni adımlar atacağız inşallah. Atacağımız yeni adımlar olacak inşallah. İnşallah yeni çalışmalar yaparız. Kendi bölümümüz hakkında, kendi mesleğimiz hakkında başka bilgilendirmelerde bulunacağız inşallah değerli gönül dostları. İnşallah güzel bir yıl olacak. Bu sene de inşallah güzel geçecek. Ama biz 2024 yılı iyisiyle kötüsüyle bitirdik. İyisiyle kötüsüyle bitti. Kötü olan şeyler, canımızı sıkan olan şeyler de oldu. İyi olan şeyler, yeni arkadaşlar edinmemiz, efendim yeni arkadaşlarla tanışmamız çok çok da güzel oldu diyebilirim gerçekten. O arkadaşlarımı tekrar selamlıyorum. Yani yavaş yavaş geri sayımada geçeceğiz gibi herhalde. Bilmiyorum ama yani gerçekten güzel bir yıldı. İnşallah şehit sayısı azalır bu sene. İnşallah deprem, felaket, işte katliamların bittiği bir sene olur. İnşallah mazlum coğrafyanın zaferini kazandığı bir yıl olur. Bu temennilerimle yeni yılınızı tebrik eder ve kutlarım. Allah hepinizi birbirinden ayırmasın. Kardeşliğimizi daim etsin dediğim gibi bu vesileyle yeni yılımız 2025 yılı sağlık, sıhhat ve afiyetle geçer inşallah. Yüce Rabbim hepimize güzel aylarda işte efendim bu seneki gibi Ramazan ayında olsun, başka aylarda olsun oruç tutmamızı, arkadaşlarımızla güzel geçirmemizi efendim Ramazan'da efendim işte sofralarda beraber olmamızı inşallah nasip etsin diyeyim Yüce Rabbim. Bunları da söyleyeyim sizlere. Gerçekten çok büyük uğraşlar verenler de var ülkemiz için. Ülkemiz için çalışan tüm basın emekçilerine, tüm basın mensuplarına da burada saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Tüm işçilere, tüm asgari ücretlere, tüm doktorlarımıza, tüm herkese, tüm hemşirelerimize, tüm futbollarımıza, hepsine ayrı ayrı sevgilerimi, efendim saygılarımı iletmekteyim. Siz de kendinize çok çok iyi bakınız efendim. Sağlıcakla kalınız. Sağlıklı ve sıhhatli bir yıl geçirmeyi düşünüyorsunuzdur umarım. Kendinize iyi bakmanız dileklerimle. Görüşmek üzere. Görüşürüz.